Son dönemde Türklerin favori altcoin'leri hangileri? yüz yirmi bir bin dolar aşan Bitcoin T R Y paritesinde önemli eşiği yeniden geri aldı. Liranın değer kaybı ve B T C fiyatının A T seviyesine yaklaşması nedeniyle iki bin yirmi beş Ağustos seviyelerine dönen B T C fiyatı önemli psikolojik eşiğin üzerinde. Peki bu dönemde ülkemizde hangi kripto paralara ilgi gösteriliyor? Türkiye merkezli kripto para borsalarındaki toplam günlük hacim otuz üç nokta üç milyar T L. Burada aslan payı B T C'de ve üç nokta bir milyar T L hacme sahip. Bunun arkasından U S D T, Ethereum, Dash, Pump, Solana, X R P ve AVAX geliyor.
Öte yandan uzun süredir beklenen Telegram tabanlı işlem botu Snorter da son dönemde yatırımcıların radarında. Snorter'ın merkezinde Telegram tabanlı alım satım botu bulunuyor. Bu bot sıradan yatırımcıların balinalarla eşit şartlarda rekabet etmesini sağlıyor ve saniyeler içinde işlem yapabiliyor. Yatırımcılar Telegram üzerinden doğrudan varlık dağılımını, kar zarar durumunu ve maliyet bilgilerini canlı olarak izleyebilecekleri profesyonel düzeyde bir portföy paneline de erişim sağlıyor. Swap, snipe ve kopya alım işlemlerini otomatikleştirmekte Snorter botla son derece kolay. O halde siz de Snorter'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.